Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.
Vites düşürmeden solluyoruz şu anda.
Aynen. Vites düşürmeden devam ediyorum şu an. 1000 devirde. 1000 devirin çok az üstünde. 6. viteste bu araba.
Evet sevgili dostlar, sevgili VGT takipçileri, Cem Bey bizi internetten izledi, takip etti. VGT'yi ücretsiz teste geldi. Bakın bakalım neler yaşadı. Evet abi, neler yaşadın? Neler var arabada?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu araba 2020 model <clears throat> bir aracımız. Bu aracı düşük devirde kullanmaya kalktığımız zaman motordan bir zincir sesi, bir şarıltı geliyordu. Bu da beni çok rahatsız ediyordu zaten. Bir de çekişte çok düşüklük vardı.
Evet.
Şimdi geldim, ben bugün uzun yola çıkacağım nasipse. Dedim ben bunu bir taktırıp bir deneyeceğim. Şu anda araç 6. viteste. 1000 devirin hemen az üstünde, 1500 devirde o şarıltıyı kesti araba. Ve takılalı 2-3 dakika oluyor bu VGT'yi. Artı ayağımı çektiğim zaman, tekrar gaza bastığım zaman da hiçbir yığılma yapmıyor. Şu anda
Evet, biraz kilometre göstergesinde mesafem çok arkadaşlar. Ne kadar gösterebiliyorum bilmiyorum ama 1500 devirdeyiz. 70'te gidiyoruz. Peki bir şey deneyelim mi?
tamam.
Ayağımızdan gazı çekelim abi. <laughs> Evet, şu anda gazsız güzel, gazsız sürüşün keyfi. Evet.
Ve düştü iyice. 1000 devire düştü. Şimdi tekrar basıyorum ben.
Tamam. Gaza şimdi tekrar dokundun ve kaldığın yerden devam ediyorsun.
Evet. Tekrar. Aynen. Kaldığı yerden devam ediyor. O benim takıntılı olduğum ses şu anda hala yok.
Hala yok.
Evet, ona dikkat ediyorum. Özellikle ona takıntılıydım. O yoktur. Ve araba şey yapmadı. Yığılma yapmıyor. Hani evet, ayağımı gazdan çektim.
Yığılma yap.
Yığılma yapması lazımdı, yapmıyor.
Peki az önce onu yaşadığımız zaman 1000 devir civarı 6. vites gaza bastığın zaman ne tepki verirdi araban?
İşte hem şöyle bir sallantı oluyordu motorda. Şöyle bir şekil bir sallantı. Hem de o dediğim sesi yapıyordu. Bu sefer korkumdan direkt vites düşürmeye çalışıyordum.
Evet. Vites düşürmeye çalışıyordun.
Evet. Ama bu sefer de vitesi çapında düşürmediğim için bir yığılma oluyordu.
Evet.
Şimdi en azından onların hepsi ortadan kalktı. Şu anda 1500 devirde bu arabanın 6. viteste böyle gittiğini ben görmedim. Ducato kullanan arkadaşlar bilir. Bu araba vites seviyor. Yüksek deviri seviyor. Ama şu anda yok.
Şu anda yok.
Evet. Şu anda öyle bir sorunumuz kalmadı.
Evet abi. 6. vitesi attık ve unuttuk.
Unuttuk, öyle gidiyorum şu anda ve 70'te gidiyorum. Bu arabanın şu anda bayılması lazımdı.
Bayılması gerekiyordu.
Kesinlikle bayılması lazımdı ve bayılmıyor. Normal.
Sağ şeride geçelim müsaitse.
Araç normal yoluna devam ediyor.
Evet.
Ayağımı gazdan çektiğim zaman öne doğru bir hamle yapmıyor.
Hani böyle yığılma bir fren hissi vermiyor.
Evet.
Akıyor. Devam ediyor.
Motor rahatladı diyebilir miyiz?
Motor rahatladı. Artı sesi çok değişti.
Sesi çok değişti.
Yine söyleyeyim, Ducato kullanan arkadaşlar bilir. Iveco'dan daha gürültülü bir sesi var Ducato'nun. Ben şu anda 50'ye kadar düştüm 6.
Evet.
viteste.
Hala 6'dayız. Önümüze araba çıktı arkadaşlar.
Hala 6'dayız. Evet. Ben şimdi bir sol yapayım.
Şimdi arabayı sollayacağız. Vites düşürmeden solluyoruz şu anda.
Aynen. Vites düşürmeden devam ediyorum şu anda. Bu mümkün değil. Ducato'larda bu mümkün değil abi. Bu olmuyor.
Evet. Abi bir yerde imkansız varsa orada VGT vardır.
Yok gerçekten bakın ben YouTube'dan sürekli seyrettim.
Sağdan çıkış yapalım.
Bir sene seyrettim. Tam bir sene seyrettim. Ama sürekli şehir dışı, şehir içinde de olduğumuz zaman da çok fazla yoğun oluyoruz. Ama bugün bir yoğunluk yoktu. İzmir'e gideceğim diye dedim ben bunu taktıracağım, bir deneyeceğim.
Soldan U dönüşü. Hiç gaza basma abi şu anda. Evet.
Hafif de bir rampa var burada.
<laughs> Hafif rampa çekiyoruz.
Artık basacağım. <laughs>
<laughs> Frene bastık. Binde birin altındayız arkadaşlar. Hala 6. vites. Abi 40'la gidiyoruz ya. 6. vitesteyiz.
Evet şu anda düştü.
Virajı döndük.
O sesi hala arıyorum. O ses hala yok.
<laughs> Hala yok. Abi araba otomatik oldu. <laughs>
Aynen şu anda araba inanılmaz gerçekten güzel oldu. Bak hoşuma da gitti. Bu araba ilandaydı arkadaşlar. Plakayı zaten aşağı indiğimizde çektiğinizde sahibinden.com'da ilanda görürsünüz. Bu araba ilandaydı. Süresi bitmek üzere. 3-4 günü kaldı ve bitiriyorum, satmıyorum, vazgeçtim.
Vazgeçtim.
<laughs> Devam edeceğim. Çünkü o sese takıntılıydım ben, bu ses niye oluyor diye.
<laughs> Evet.
Şu anda bakın tekrar hiç vites elimi ben sürmedim. Gerçekten sürmedim elimi.
Yok zaten gördük burada debriyaja basmanı fark eder.
Evet. 6. viteste. 1500 devrinde bir tık altında. Siz belki çaprazdan göremiyorsunuz ama ben düz baktığım için görüyorum.
Evet.
1400'lerde falan 6. viteste.
Ben mümkün olduğunca çekmeye çalışıyorum. Parlıyor olabilir.
Evet.
Şimdi bir de şöyle bir şey söyleyeceğim abi. Asla ve asla yavaş git demiyoruz.
Yani tabii.
İstediğin her sürati artık kullanabilirsin. Gaz pedal tepkimen sana eskiye göre daha erken tepki veriyor mu?
Yani şöyle Ducato'larda şu anda bak şöyle söyleyeyim sana.
Daha yukarıda yani.
Bir bebeğin derisine dokunur kadar dokunuyorum. Öyle söyleyeyim.
Bir bebeğin derisine abi çok güzel ya.
Dokunur kadar yani nazikçe dokunuyorum, gaza basmıyorum. Hani aşağı doğru ne kadar santim derseniz belki ayağım sadece 1 santim pedal aşağı itiyor. O kadar değil.
Belki bir santim var ya da yok.
Belki bir santim belki o da diyorum.
Evet.
O kadar basıyorum gaza. Aralı aralı da çekiyorum ne yapacak diye ama hiçbir şey yapmıyor.
Hiçbir şey yapmıyor.
Yok.
Peki ayağını gazdan çekmediğin sürece araç hızlanıyor mu?
Mesela bastın, dokundun gaza.
Yani
Sürekli hızlanma isteği var mı araçta?
var ama ben vermiyorum <laughs> o coşkuyu ben vermiyorum.
Sen vermiyorsun. Çok güzel. Çok güzel. Evet sevgili dostlar, sevgili VGT takipçileri, Cem Bey bizi bir yıldır takip ediyordu. Şu anda diyor musun abi keşke daha önce gelseydim diye.
Vallahi aslında çok iyi olurdu çünkü o sesle en azından kafayı yemezdim. Yani bu ses niye böyle diye.
Bir de bir yıl boyunca fazla yakıt ödedin abi.
Bir yıl.
Bir bey.
Ya zaten malum.
Aynen maalesef.
Yakıt zaten malum. Şimdi zaten İzmir'e gittiğimde de geri döndüğümde ben tekrar sizin yanınıza uğrayacağım.
Bekleriz.
Ben buradan dolduracağım depoyu. İzmir'e giderken benim arabamın normalde ne kadar yaktığını biliyorum sürekli gidip geldiğim için.
Evet.
Şimdi gidip orada tekrar depoyu dolduracağım. Bakacağım araba ne yaptı.
Bekliyoruz. Geri bildirimini de paylaşırız.
Onu da deneyeceğim. Tabii tabii. İşte sizin burada seyreden arkadaşlarla paylaşmanız için ben yakıttaki fark 50 olur, 100 olur fark etmez ama kamyonet kullanan arkadaşlar bilir ki biz çoğu zaman mazota çalışıyoruz.
Evet. Değil mi? Doğru.
Tabii yani mazotu ne kadar az kullandırırsak arabaya bizim için o kadar iyi. Şimdi ben onu da söyleyeceğim o arkadaşlara. Gidip geldikten sonra sizin de numaranızı alacağım.
Tabii ki.
Gelemesem bile numaradan söyleyeceğim size. Diyeceğim ki ben bu kadar yaktım.
Tabii ki.
Hatta fişlerini de size resmini çekip atabilirim.
Tabii ki. Çok güzel olur. WhatsApp'tan geri bildirim olarak alırız.
Evet. Şimdi söz yalandır ama yazı bakidir.
Biz de yayınlarız onu. Aynen.
Ben size fişlerini de çeker gönderirim. Bugün yola çıkacağım Allah nasip ederse.
İnşallah.
Geri dönüşüm de muhtemelen yarın akşama doğru olacak. Araç ne yaktığını, İzmir'e gidişte ne yaktığını ben zaten biliyorum. Şimdi ne yakacağını da söyleyeceğim.
Teşekkür ederiz. Ailemize hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
<laughs> Eyvallah.
Hala da 6. vitesteyim bu arada arkadaşlar.
Evet, hala 6. vitesteyiz. Baskı balatanın ömrünü de uzatıyoruz. Bu arada sağlığa da etkisi var VGT'nin. Bakın debriyaja basmıyoruz. Sol ayakta diz kapağımızın ömrünü uzatıyoruz.
<laughs> Şey gibi, otomatik araç gibi gidiyoruz şu anda.
Evet, otomatik araç oldu yani. Ki yokuş iniyoruz, çıkıyoruz.
Evet.
40'a düştük, viraj döndük. Daha ne yapalım? VGT daha ne yapsın? Evet, esnafın dostu, yol arkadaşınız VGT büyümeye gün be gün devam ediyor. Siz burada söylenenlere inanmayın. Cem Bey'le biz daha yeni tanıştık ama olsun, inanmayın, ona da inan, bana hiç inanmayın. Gelin ücretsiz test edin, görün, yaşayın, VGT'lenin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. VGT ile kalın.
Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.